Yahu devleti, millete ait bir yeşil alan üzerinde kaçak bir bina yapıp bu kaçak binanın yıkımını <laughs> yapacak olan devletin kurumuna karşı oraya çevik kuvveti dizen akıl aynı akıl işte. Bunlar aynı akıl. Oradaki kaçak bina, bir de kalkıyorsunuz devletin bütün kademelerini harekete geçiriyorsunuz. Oraya acil kamulaştırma kararı çıkartıyorsunuz. Yahu niyetiniz başka bir şeyse azıcık şeffaf olun. Hani azıcık cesur olun, azıcık delikanlı olun derler mahalle diliyle <laughs> yani öyle ifade edeyim. Çok garip bir durum. Seçime gittikçe, yürüdükçe, zaman azaldıkça bu işler artıyor. Bir demokrasi sürecinin işletilmesi hususundaki bu tür kötü manzaraları, kötü süreçleri sonlandırın. Gelin bu ülkede farklı bir dönemi gerçekten yaşatın insanlara. Üzüntüyle karşıladığımı ifade edeyim. Tam bir demokrasi adına kepazelik yani.